Onurcuğum. Mutluluklar diliyorum.
Sağ ol.
Bebeğim.
Nasıl, memnun musun?
Kerem Bey,
Efendim?
benim Semih Özşener. Sezen.
Ne oldu Sezen'e?
Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmediğim için seni arıyorum.
Lütfen doğru düzgün konuşur musun? Anlatır mısın? Ne oldu Sezen'e?
Bir delilik yaptı galiba.
Ne gibi?
Ben hayatından endişeliyim.
Ne diyorsun sen? Bir kaza falan mı geçirdin?
Yo. Bugün kavga etmiştik. O çocuk yüzünden.
Ee?
Bilmiyorum. Ben şimdi İstanbul dışındayım. Kapıcıyı aradım ama telefonunu açmıyor. Lütfen Kerem eve git. Gerekirse kır kapıyı gir içeri.
Tamam. Tamam.
Keremciğim ne oldu?
Benim hemen gitmem lazım.
Ne oldu?
Babam aradı. Sezen hayatından endişeliymiş.
Ne diyorsun sen?
Tamam ben bir gidip eve bakacağım.
Ben de geleceğim.
Hayır. Sen burada dur. Milleti telaşlandırmayalım, tamam mı?
Tamam peki ama ne olursun bana da haber ver, olur mu?
Tamam merak etme.
Dikkat et kendine.
Tamam.
Kerem.
Tamam.
Sağ ol usta. Al bakalım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sezen? Evde misin? Sezen?